Hulusi.
Efendim.
Ne yapıyorsun Hulusi? Bak sana ne getirdim. Al bakalım tadına bak. Senin için yaptırdım bunu. Oo, hemencik etkisini gösterdi. Vay canına. Bu çiçeği çok sevdim ben ya. Gerçek bayılmış mı bakalım önce bir. Bayılmış bayılmış. <laughs> Bu çiçek çok güzelmiş ya. Alayım ben şu çiçeği saklayayım. Kimse görmesin, şu kenara saklanayım. Hulusi'nin hiç sesi çıkmıyor. Ne yapıyor ya? Uyudun mu Hulusi? Ne yapıyorsun? Hii. Aa, ne olmuş bunun eline yüzüne? Hulusi yüzüne ne oldu annem? Karnın mı ağrıyor? Ne oldu ki?
Bana şey verdi. Kaktüs, kaktüslü şey verdi. Onu da yedim. Karnımı ağrıttı.
Hey, kıyamam annem ben sana. Hello Neighbor mı geldi? Kalk doğrul şöyle otur anneciğim. Yüzün ne olmuş öyle ya? Kıpkızarık olmuşsun. Anneciğim ya. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Karnın ağrıyor mu? Ay ne yapacağız ya? Nerede bu Hello Neighbor? Saklandı mı? Gel bakalım neredeymiş? Aa, ne yapıyorsun sen orada? Ya ne yapayım, burada oturuyordum. O elindeki ne? Çiçek. Ben yaptım. Çok güzel görünüyor değil mi? Hulusi yedi bir tane. Çok hoşuna gitti. Gördün mü bak çocuğu ne yaptın? Ver bakalım onu. Ver. Hii, gel buraya, nereye kaçıyorsun bakayım? Tut Hulusi tut. Aa, seni yaramaz seni. Ne oldu? Aa, aa yakaladık Hulusi. Hulusi yakaladık. Hii, Hello Neighbor. Gözüne marshmallow kaçmış. Aa, anam gözüm, anam gözüm. Ne yaptınız siz bana ya? Anam gözüm. Ay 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 gözüme marshmallow kaçtı arkadaşlar. Ya kalk tamam ağlama kalk ya. Kendin ettin kendin buldun işte. Ah bayıldı şimdi de. Hello Neighbor. Ne yapacağız Hulusi ya biz bunu? Çok yaramaz değil mi? Çiçeğine bak. Aa, kaktüsün üstüne yapıştırmış. Kaçıyor bak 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 bak. Aa, seni yaramaz seni. Dur da çıkaralım gözünü. Çıkardın mı Hulusi? Kalk bakalım kalk.
Kalk Hello Neighbor kalk. Kalk.
Anne.
Ya durun ya, kafam ağrıyor zaten.
Anne. Anne.
Hayır anneciğim yeme. Ver onu bana ya, zehirli diyorsun hem yiyorsun ya.
Yedirek mi?
Hello Neighbor'a mı? Yok ya zaten baksana.
Yedirek.
Hiç hali kalmadı.
Yedirek. Anne yedirek.
Yok Hulusi.
Yedirek anne.
Yok diyorum anne. Dur anneciğim yedirme. Yedirme anneciğim. Ne yapıyorsun? Hello Neighbor da zehirlenecek şimdi. Ne yaptın Hulusi ya?
<laughs>
Aa, Hello Neighbor. Hello Neighbor. Ay gördün mü, bunu da zehirledik ya. Hulusi ay seni gibi oldu. Ay kızardı yüzü anneciğim. Ne yaptın?
Kurtulduk.
Ay Hello Neighbor. Hello Neighbor. Bayıldı ya. Gördün mü Hulusi ne yaptın? Yapma dur dur. Uyan hadi. Hello Neighbor. Nasılsın? Kalksana ya. Hiç halim yok ya. Ne de yedirdiniz o zehirli şeyi ya. Aa, kalk Hulusi ne yapıyorsun anneciğim? Kalk Hello Neighbor, elini ver. Ver elini. Ya hiç halim kalmadı anam anam. Anam kardeşim de. Ey, ey, ey. Ey, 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 her tarafım ağrıyor. Gel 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 tamam gel. Gel tamam gel. Otur hadi. Ya da size şurup getireyim dur. Gel Hulusi sana da şurup getireyim anneciğim. Oturun da şurubunuzu getireyim. Gel. Hello Neighbor'ın yanına otur. Anam karnım da ağrıyor kız. Nasıl yediysem. Niye verdiniz bana? Hulusi ya. Seni Hulusi. Seni Hulusi. Dur dur Hello Neighbor tamam ya. Sen de tamam sen de ona yaptın işte bak onun yüzü de öyle. Senin yüzün de öyle oldu. Tamam mı? Bekleyin beni burada. Getirdim şurubunuzu. Nasılsınız şimdi? Haliniz yok değil mi? Al bakalım Hello Neighbor şunu tut. Kapağını aç. Aç kapağını. Bunu içeceksiniz. Yüzündekiler gidecek. Doldurabilir misin? Yok ya elim kolum kalkmıyor ki anam anam. Hulusi sen doldur. Yavaşça doldur anneciğim. Azıcık olsa yeter. Tamam. Bunu sen al. Hı. Bu da Hello Neighbor'ın. Al bakalım Hello.
Tamam. Bekleyelim biraz. Ne yaptınız? Bakayım yüzünüze. Evet, geçmiş. Geçmiş yüzündekiler. Hello Neighbor'ın da geçmiş. Hulusi'ninki de geçmiş. Oo, hem de güçlenmişler bunlar ya. Çok güçlü olmuşlar. Vay. Ana.
Şu ütüyü de çalayım bari. Aa, aa elim yapıştı ya. Aa, bu ütüyü kim koydu buraya? Hi, İnanmıyorum, elim yapıştı. Çıkmıyor elim. Aa, bu ütüyü kim koymuş buraya ya? Ah, çalayım dedim, çalamadım ya. Hi, ay, ne yapacağım şimdi ya? Elim çıkmıyor ya ütüden ya. Hi, ay çok acıyor. Of, yandı elim ya. Yandı elim. Uf, çok kötü yanıyor elim. Ne yapacağım şimdi ben ya? Hulusi'yi çağırayım. Hulusi, Hulusi gel buraya Hulusi. Hulusi gel beni kurtar Hulusi, çabuk gel Hulusi. Neredesin Hulusi? Gel Hulusi gel. Hulusi, Hulusi elim ütüye yapıştı Hulusi. Ne yapacağım şimdi, beni kurtar Hulusi. Ne yaptım Hulusi? Anneni çağır hemen Hulusi. Anneni çağır Hulusi hemen.
Anne!
Anneni çağır, koş koş.
Anne!
Hulusi çabuk anneni çağır Hulusi. Hadi Hulusi anneni çağır Hulusi. Koş Hulusi. Elim yaptı. Ha, kurtarın beni.
Anne!
Ne oldu Hulusi?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu anneciğim, ne söyleyeceksin?
Senin eline ütü yapıştı.
Ne, Hello Neighbor mu geldi evimize? Hii, biz onu kovmuştuk ya, yine mi geldi bu Hello Neighbor? Hani nerede? El ütüye mi yapıştı? Aa, Hello Neighbor'ın eli ütüye yapışmış ya, sen neden geldin buraya ya? Hii, hırsız seni. Ütümüzü mü çalacaktın sen? Hii, ay eli yanmış ya. Ne yapalım Hulusi, bunu elini tedavi edelim mi? Hii, ya yine de kıyamadık değil mi? Gel bakayım, elini uzat. Elini uzat bakayım, nasıl olmuş, yanmış mı elin? Uzat elini, çıkart. Ay. Ay nasıl da yapışmış. Aa. Uzat bakalım elini. Aa, çok kötü yanmış eli.
Anne çok kötü yanmış.
Hii, acıyor mu? Ay, ah. Ay ay ay. Yanmış eli tüm ya. Hulusi bak gördün mü? Ne yapalım anneciğim, krem sürelim mi eline?
Evet.
Hadi getir anneciğim de krem sürelim. Yanmış eli Hello Neighbor'ın eli ya. Ay sen ütümüzü çalmaya geldin ama bak elini yaktın ya. Bir daha böyle şeyler yapma ya. Bir daha böyle şeyler yapma. Bak elin çok kötü yanmış. Ay Hulusi anneciğim getirdin mi? Getir bakalım. Hello Neighbor uzat elini. Uzat elini. Ay çok kötü yanmış. Ay eli titriyor ya. Çok acıyor galiba. Getir tamam, biz tedavi edeceğiz elini, korkma. Getir elini. Getir Hello Neighbor elini ya. Biz tedavi edeceğiz. Hadi sür bakalım Hulusi.
Hı. Sür bakalım Hulusi.
Anne benim önümde kan oldu.
Ay geçti mi Hello Neighbor? Geçti mi elin, acıyor mu? Ay kıyamam. Geçti mi Hello Neighbor elin?
Anne.
Geçti mi? Bir daha sakın böyle şeyler yapma, tamam mı?
Anne.
Hırsızlık falan yapma.
Anne. Benim elim de acıyor.
Tamam mı? Hırsızlık yapma bir daha. Bak elin çok kötü oldu. Hırsızlık yapma. Hırsızlık çok kötü bir şey.
Bir daha girmeyeceğim kimsenin evine. Ellerim çok kötü oldu. Bir daha yapar mıyım ben? Ah ah deli kafam ah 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 bir daha hırsızlık yapmayacağım.
Anne.
Bu son olsun. Ah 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 kafam benim. Ah bir daha girersem. Ah girmeyeceğim bir daha kimsenin evine girmeyeceğim. Hırsızlık yapmayacağım.
Hulusi, Hulusi, aa Hulusi nerede ya? Hulusi hiçbir yerde yok. Allah Allah. Burada da oyuncaklarını bırakmış. Nereye gitti acaba? Aa, burada çikolata var. Hii, en sevdiğim ya bu. Bakayım şekline. Oo, yeni çıkmış galiba. Ben bunu gizlice alıp yiyeyim en iyisi. Hulusi gelmeden. Ay, şuraya önce bir saklanmam lazım. Şuraya saklanayım ben, görmesinler beni.
Mama mama mama. Suyumu da içtim, çikolata yiyebilirim. Aa, çikolata nerede? Birisi mi aldı bilmiş? Annemi çağırayım da bulsun çikolatamı. Anne! Anne! Anne!
Efendim Hulusi, ne oldu?
Çikolatam kaybolmuş.
Anneciğim buradaydı. Daha yeni bıraktım.
Ya anne ya birisi almış.
Anneciğim kim alacak? Düştü mü yere yoksa?
Yo düşmez.
Bakalım mı şöyle yerlere? Var mı orada? Buraya bak.
Orada da yok.
Hulusi nereye gidecek bu çikolata ya?
Bulak mı o zaman? Anne.
Hulusi ben ondan iki tane almıştım.
Vallahi mi?
Evet, diğerini getireyim mi?
Anne sen can.
Hadi o zaman anne, çok mu sevindin? Getiriyorum, sen otur. Hulusi bak.
Ay gerçekten aldım.
Aynısı. Evet aynısı, iki tane almıştım. Gördün mü anneciğim? Sevindin mi?
Evet. Anne sesler geliyor bir yerden.
Evet Hulusi, sesler geliyor.
Anne şu odadan mı geliyor, mutfaktan mı geliyor?
Doğru. Gel bakalım mı Hulusi?
Evet.
Gel anneciğim, nereden geliyor acaba? Ay tıkır tıkır duyuyor musun? Acaba kim geldi ya? Hulusi korkuyor musun?
Evet çok
Nereden geliyor şöyle bakalım, mutfaktan mı geliyor yoksa? Anneciğim oradan mı geliyor? Gir de bak. Yok mu orada kimse?
Yok yok.
Buradan geliyor ses.
Hulusi sizin odanızdan mı geliyor yoksa?
Evet.
Gel bakalım anneciğim. Yavaş yavaş gidelim ama, tamam mı? Of, burada çok sıkıldım ben ya. Çok sıkıcı bu kutunun içi. Hulusi nereye gitti? Sesi geliyordu daha yeni. Nerede acaba? Aa, burada yine bir çikolata var. Yaşasın yaşasın, iki tane çikolatam oldu. Hii, burada da oyuncak var. Hulusi'nin oyuncak. Onu da alayım. Kutunun içinde oynarım, canım sıkılmaz. Ah, diğerini de alayım. Evet, diğerini de aldım. Hulusi gelmeden saklanayım. Hulusi çıldırsın sinirden. Uf, bu kutu da çok sıkıcı ama ya. Neyse, oyuncaklar var elimde. Oyuncaklarla oynarım. Saklanayım. Sesler geliyor. Sesler geliyor. Saklanmam lazım. Hulusi, senin odanda da yok.
Evet.
Ya bu sesler nereden geliyor acaba ya?
İçeriye bakak mı?
Ya sesler de kesildi şimdi. Aa Hulusi.
Anne ya, bütün çikolatam gitmiş.
Anneciğim.
Oyuncaklarım da gitmiş.
Evet.
Sadece bu kadar kalmış.
Anneciğim hiçbir şey kalmamış ya. Bu hırsızı bulmamız lazım.
Evet.
Bu hırsız nerede acaba?
Anne, arayak mı?
Anneciğim buraya bakmadık değil mi? Öbür taraflara baktık. Bu oda kaldı. Kesin bu odanın içinde.
Evet.
Hadi gel arayalım anneciğim. Ben şu taraftan başlayalım, gel bakalım. Hulusi orada bir şey var mı? Baktın mı kanepenin arkasına? Yok değil mi? Kimse yok. Diğer... Aa. Hulusi anneciğim gördün mü?
Aa, anne oyuncağım. Oyuncağım.
Anneciğim bu kutuda ne burada? Aa, oyuncağın çıktı içinden.
Aldım.
Hii. Burada kim var?
Anne açayım mı?
Ah, diğer oyuncağın da çıktı. Aa. Ya bu kutunun hiç burada ne işi var?
Anne açıyorum.
Anneciğim yavaşça aç, anneciğim yavaşça aç.
Aa,
Aa, çikolataların da orada. Ah Hello Neighbor. Ah Hello Neighbor almış.
kız.
Hello Neighbor, bu halin ne böyle? Tokat falan takmışsın, pembe giymişsin. Ya ben Hello Neighbor'ın eşiyim. O biraz hasta, onun yerine ben geldim. Aa, ya kendisi gitti bir de eşini mi yollamış? Kendi yetmiyormuş gibi bir eşi gelmiş. Bakar mısınız? Ay şu tokasına falan bakın. Ay. Bak bak oynadığına bak, Hulusi çikolatalarını da almış.
Ver çikolata.
Yiyecek galiba. Oyuncaklarını aldın mı? Ver bakalım, ver Hello Neighbor.
Valla. Anlatım anne.
Hello Neighbor ver. Ver Hello Neighbor. O Hulusi de çikolatası. Ay yere düştü. Yere düştü. Hulusi kalksana anneciğim, alsana çikolatalarını.
Ya ver.
Versene Hello Neighbor. Ya iki tane çikolata var. İkisi. Bir tanesini ben yesem ne olur? Hadi bir tanesini yiyeyim Hulusi. Hulusi yiyebilir miyim bir tanesini?
Yok. Hayır, annem o.
Hayır yiyemezsin. Versene Hello Neighbor. Hadi ver bakalım. Ver, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Ben bunu götüreceğim. Evime götüreceğim. Hello Neighbor'a vereceğim. Eşime vereceğim. Çok hasta çünkü canı da çikolata istemişti. Bırak Hulusi bırak. Anneciğim ay. Versene Hello Neighbor. Ay saklandığına bak ya. Ne kadar yaramaz değil mi bu? Neyse tut tut anneciğim bak içeri girdi yine ya bu. Hello Neighbor.
Ya!
Hello versene. Ay ne yapıyorsun ya?
Gidiyor.
Aa kutusunu da aldı gidiyor. Kutusunu da aldı gidiyor. Tut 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 tut. Tut. Tut tut. Tuttuk Hello Neighbor'ı. Ver bakalım. Ver ver ver. Ver bakalım. Versene nereye sakladın? Ya nerede? Aa.
Aa,
Aldık. Gördün mü? Ya ne var bir tane yesem ya. Çok üzüldüm şu anda. Ya Hello Neighbor hadi git hadi. Bunu paketleyelim. Hulusi bunu bantlayalım mı? Kutuyu bantlayalım yollayalım.
Bak, bak da birisini işte.
Hadi yollayalım bunu hadi. Hadi gir içine gir gir gir. Gir içine. Heh.